Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine ileri seviye ve yeni bir adım grafiğini nasıl yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Hazırladığım örnekte farklı tarihlerde alınmış bazı fiyatları grafikleştirdim. Buradaki önemli detay fiyat düşüşlerinin kırmızı, artışlarının ise yeşil ile ifade edilmesidir. Ayrıca hem fiyat düşüşü hem de fiyat artışı kesik çizgilerle ve fiyatın yönüne göre oklarla gösterilmiştir. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için şu verilerimi alıyorum. Kopyalıyorum. Sayfa ikide şu alana özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Öncelikle grafiğimizi hazırlamamıza yardımcı olacak verileri hesaplatalım. Bunun için şuraya geliyorum. Tarihler arası gün farkı diyorum. Şuraya geliyorum. Fiyat farkı diyorum. Şuraya tarih verisi. Şuraya artış. Şuraya da azalış diyorum. Şimdi hepsine formül uygulayacağız bunların. Şuradan başlıyorum. İlk formülümüz iki tarih arasındaki farka bakmak. Yani şu şekilde shift eşittir diyorum. A üç eksi A iki diyorum. Ve bunu aşağı doğru çektiriyorum. Şunu silelim şimdilik. Şimdi şuraya geliyorum. İki fiyat arasındaki farka bakacağım. Shift eşittir B iki eksi B bir diyeceğim. Ve bunu aşağı doğru çektireceğim. Tabii şurasını şöyle yapacağım. Eğer hatalıysa bunu yok say diyeceğim. Parantezleri kapatıyorum. Enter. Aşağı doğru çektiriyorum bunu. Buraya grafiğimizin etiketini ekleyeceğiz. Yani şöyle göstereyim şuradan. Şunları ekleyeceğiz. Bu yüzden şöyle yapacağım. Shift eşittir diyorum. Buradaki tarihimi alıyorum. Artı şuradaki tarihler arası gün farkı bölü iki diyeceğim. Çünkü şuradaki elli üçün yarısı olan günü bunun üzerine eklemiş oluyorum. Enter dediğimde Bulduğum sonuç şu oluyor aslında. Şurası. Tam bunun orta kısmı. Şunların ortası. Şimdi artışa geliyorum. Shift eşittir. Eğer diyorum. Şuradaki değerim büyükse şundan git bunu yaz. Değilse yok say. Parantezleri kapatıyorum. Enter. Şunların başına, yani B'lerin başına dolarımı koyuyorum. Şunda da aynı şekilde sabitlemiş oluyorum. Enter. Aşağı doğru çektiriyorum. Şimdi buradaki sıkıntı şu. B bir sayı değil. Bu yüzden sayı olup olmamasına göre bir formül uygulayacağız. Onu da şöyle yapacağız. Şunun başına bir eğer diyorum yine. B iki E sayıysa bunun başına bir tane de E sayıysa diyorum. Parantezi kapatıyorum. Noktalı virgül. Eğer doğruysa bunu yap. Değilse yine eğer diyorum. B iki büyük B üç ise bu sefer burayı kontrol ediyoruz. B iki yaz. Değilse yok say. Parantezleri kapatıyorum. Enter. Evet diyorum tekrar. Şunları yine sabitliyorum Windows F dört ile. Sadece B'lere, yani sütunları. Enter. Aşağı doğru çektiriyorum bunu. Şimdi azalışa geleceğim. Aynı formülü birebir uygulayacağım. Kontrol R diyorum. Şunu şöyle tıklıyorum. Burada sadece şunu tekrar şuraya alacağım. Enter diyorum. Tekrar formülümü tıklıyorum. Şu büyükleri küçük yapacağım. Sadece değişiklik bu olacak. Çünkü burada azalışı ifade ediyor. Yani burada yoksa şuraya yazsın değerlerimi. Şimdi ben şu alanların görünmesini istemiyorum. Veriden gruplandır, sütunlar diyorum ve şöyle gruplayacağım. Şunu biraz daraltacağım. Şurası kadar. Şöyle olmasını istiyorum. Sadece burası görünsün. Şimdi grafiğimizi yapalım. Şu iki verimi seçiyorum. Ekleye geliyorum. Buradan şu nokta grafiğimi seçiyorum. Şunu şöyle biraz büyüteceğim. Şuraya gelmeyecek şekilde ayarlayacağım bunu. Çünkü burayı kapattığım zaman burası görünsün istiyorum şöyle.
Görünümden kılavuz çizgilerini kaldırıyorum. Daha sonra bu iki veriyi seçiyorum. Bunlara kenarlık ekleyeceğim şuradan. Grafiğimi seçiyorum. Biçimden dolgusu olmasın. Ana hattı olmasın. Daha sonra şu başlığı kaldıracağım. Kılavuz çizgilerini kaldıralım. Şunları seçelim. Kalın siyah olsun. Biraz da büyüttük. Daha sonra şunun çizgisini kaldıracağız buradan. Şunlara geliyorum. Bunların da çizgisi olmasın. Bunu kapatıyorum. Siyah yapıyorum. Kalın yapıyorum. Bir tane de büyütüyorum şu şekilde. Şimdi grafiğimi tekrar seçiyorum. Buradan hata çubuklarını seçeceğim şu şekilde. Daha sonra yatay olanları seçiyorum. Sağ klik, hata çubuklarını biçimlendir. Buradan artı diyorum. Ucu açık. Şuradan özeli seçiyorum. Değer belirt diyorum. Şuradaki pozitif hata değerini şunu alıyorum. Negatife sıfır diyorum. Tamam dediğimde şöyle bir görüntü oluşuyor. Daha sonra tekrar hata çubuklarını seçeceğim ama dikey olanları seçiyorum şu şekilde. Sağ klik, hata çubuklarını tekrar biçimlendir. Eksi diyorum, ucu açık diyorum. Özele geliyorum. Şuradan değer belirt. Pozitif sıfır, negatif ise şuradaki değerler. Tamam diyorum. Şöyle bir görüntü oluştu bu sefer de. Şimdi grafiğimi tekrar seçiyorum. Sağ klik, hata çubuklarını biçimlendir. Buradan şuraya geliyorum. Düz çizgi, siyah diyorum. Ve bunu kalın yapacağım. iki olacak bu. Şurası kare olacak. Daha sonra şunları seçiyorum. Yandakileri. Yine düz çizgi. Bunlar bir olacak. Ve şöyle kesik olacak. Bu çok belli olmadı. Bu iyidir. Yine kare diyorum. Ve şuradan şu oku seçiyorum. Şöyle. Şu mavi noktalar görünmesin. Bu yüzden şunları seçiyorum. Sağ klik, veri serisini biçimlendir. Şuradan işaretçilere geliyorum ve bunlar yok diyorum. Başka var mı? Evet, şu anda oldu. Tekrar grafiğime geliyorum. Veri seç. Ekle. Seri adı etiket pozitif artı diyorum. X değerimiz şuradaki tarih. Y değerimiz ise artış değeri şu. Tekrar ekle. Etiket negatif Eksi diyorum. X değerimiz yine bu tarih. Y değerimiz ise şurası. Tamam diyorum. Ve buradan veri etiketlerimi ekliyorum. Şimdi şuna tıklıyorum. Bu bizim azalış etiketi olduğu için sağ klik veri etiketlerini biçimlendir diyorum. Şurada hücrelerdeki değeri, şuradaki tarihimi alıyorum. Tamam diyorum. Daha sonra bunu alta alacağım. Şöyle yapacağım. Yeni satır diyeceğim. Yani bir alta alacağım değeri. Bunu kapatıyorum. Kalın yapıyorum ve kırmızı yapıyorum. Bunu seçiyorum. Veri etiketlerini biçimlendir. Hücrelerdeki değer yine burası. Tamam. Bunu üste alacağım. Üste zaten. Şunu diyeceğim yine yeni satır. Kalın yapacağım ve yeşil yapacağım. Koyu yeşil. Şuradaki değerlere ihtiyacım yok. Bunları sileceğim. Evet. Şu an tamamlandı. Şimdi son olarak şuraya geliyorum. Shift eşittir. Rastgele arada birden bine kadar diyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter. Bunu aşağı doğru çektiriyorum. Daha sonra şuradan veri seç. Şurada gizli ve boş hücreler. Şunu seçiyorum. Tamam diyorum. Tamam. Şunu kapatıyorum. Grafiğimi biraz büyüteceğim. Sağ tarafa doğru çektireceğim. Şöyle bir şey yapalım. on iki buçuğa otuz altı yapalım. Formüller şimdi hesaplı. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilere sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.